Nasılsınız, iyisiniz?
Savaştepe yolu üzerinde yaklaşık 8,5 dönümlük arazi üzerine yapılmakta olan itfaiye eğitim alanında idari bina, farklı yangın senaryolarına göre müdahale teknikleri eğitimlerinin yapılabileceği yangın istasyonu, flashover istasyonu, tanker yangınları, gaz kaçağı yangınları, akaryakıt yangınları ve araç yangınları istasyonlarının yanı sıra trafik kazaları müdahale eğitimlerinin verileceği trafik kazaları istasyonuyla bina çökmeleri, toprak kaymaları, deprem gibi olaylarda hareket tarzını belirleme ve bunlara müdahale tatbikatlarının yapılacağı kentsel arama kurtarma alanı bulunacak.
Burası su altı arama kurtarma ve su motopompla su çekme.
Bunların yanı sıra alanda kuyuda mahsur kalmalar veya çukurlardan kurtarma işlemleri tatbikatı için 5 metre derinliğine sahip kuyudan kurtarma istasyonuyla sualtı arama kurtarma çalışmalarının yapılacağı 2,5 metre derinlik 7x7 ebatlarında olan ve yangın helikopterlerinin su alabileceği şekilde yapılan bir de havuz yer alacak. Ülkemizde dördüncü olma özelliği taşıyan eğitim sahasının yapım aşamasında sona yaklaşılırken, itfaiye personelinin spor ve fizik eğitimleri için bir pentlon sahası ve koşu parkurunun da yer alacağı alandan Balıkesir itfaiye personelinin yanı sıra ilçe belediyelerinin ve çevre illerin itfaiye personeliyle UMKE, AFAD gibi kurtarma birimleri de yararlanabilecek.